فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Rüya ile amel edilir mi? <clears throat> İstihare yaptıktan sonra uyanan kişi rüyasında şerli şeyler ya da olumsuz şeyler görürse bu istihareden çıkan sonucu olumsuz olarak düşünmeli midir?
Şimdi arkadaşlar, rüya bu bir ilimdir. Anlatabildim mi? Bir ilimdir. Bu tahsilden olmaz. Bunun elfabasını öğrenirsin. Ama bunun kurallarını, tevili bu bir Allah vergisidir. Milledun ilmidir bu. Yani Allah'tan olur. Sen kuralları bilirsin. Ha, suyu görsen rafahiyete delalettir. İnek görsen buna delalet. Bunlar var. Bunları öğrenirsin. Ama o dakikada o rüyadan istinbat etmek, hüküm çıkartmak bu Allah vergisidir. Bunu böyle bilmemiz lazım. Onun için rüya ilmi talapla olmaz. Yani bakın rüyacılar ilim, ben rüyacı olacağım diye bir şey yoktur. Kim dese bilin o deccaldir, yalancıdır. Ben rüya tevilcisi olacağım. Ben şimdi fakih olacağım. Hadisçi olacağım. Piyasa senindir. Çalış ol. Doktor olduğun gibi bu bir ilimdir. Tahsil edilir. Ama rüya ilmi milledun ilmidir. Allah vergisidir bu. Evet alime verilir. Her mümine de verilebilir. Bu bir Allah ilmidir. Onun için rüyayı tevil etmeyin. Kimse etmesin. İlla ki ehli bunu eder. Bunu bir söylüyorum. Çünkü bazıları var rüyacıdılar. Değil mi burada? Rüya teviline kalmışlar. Kendini e, buna soymuşlar. Bu yanlıştır. Bu bir. İkincisi rüya biliyorsunuz nübüvvet kırk altı bölümü ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki rüya bir bölümüdür. Bu mübeşşirat diyor. Müjdedir mümine. Müminin sıkıntısında müjdedir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyaya çok yatırım yapardı. Her sabah namazında kim rüya görmüşse ben tevil edeyim ona. Müjde gelir çünkü. Sıkıntıdayız ya her zaman. Maddi sıkıntı, siyasi sıkıntı, savaş var düşmanlardan. Resulullah oradan ümit bekliyor. Ama sebebi aldıktan sonra bu bizim için bir müjdedir. Yok biz rüyayla amel ederim sebebi bırakarım. Bu tam şeytani bir yatırımdır.
Rahmani yatırım sebep alırız. Allah bize mübeşşirat. Ne zaman kıyamet alametleri yaklaştıkça müminin, sadık müminin rüyası yüzde yüz gerçekleşir. Demek ki rüya önemli bir şeydir. Biz iman ederiz, rüyaya da yatırım yaparız. Ama rüya hiçbir zaman halalı haram, haramı halal etmez. Anlatabildim mi? Rüya sadece çık, çıkmadığın yolda sana yol gösterir. Yen de geleceği sana müjde verir. Bu hayırlıdır yoksa hayırsızdır. Anlatabildim? Bu da ama burada da şeytan da çomağını sokar. Bunu da bırakmaz. Şeytani hilim, şeytandan oldu hilim derler buna. Rahmandan olduğu rüya derler buna. Şer'i terimde. Ama bizde hepsine rüya deniyor. Hatta şöyle derim, eski Osmanlı'dan daha önce eski Türkçe'de Rahman'dan oldu rüya deriz. Şeytandan oldu düş deriz buna. Bir düş gördüm. Anlatabildim mi? Yani bu ama rüya gördüm, yani bu hayırlı bir rüyadır. Düş yani bu şeytandandır. Onun için bir sahabe geldi dedi ya Resulallah ben gördüm rüyamda başım kesilmiş bir iniş yerde düşüp başım önümde yuvarlanıyor. Ben de başsız kaçıyorum onun arkasında yakalayayım başı. Sus dedi, bırakmadı tamamlasın. Şeytan seninle oynuyor, bunu bize aktarma dedi. Adgâsu ahlam karışık yani. Hilimler şeytandandır. Evet. Şimdi istihare de nedir? İstihare yani ya Rabbi ben istihare nedir? İstişaredir asıl. İstihare istişaredir. İstişare kuldan olunur. İstihare Allah'tan olunur. Kula istişare ediyorsun. Eyüp kardeş, Özkan kardeş, Ömer kardeş, ben bunu yapacağım. Siz ne fikir verirsiniz bana? Yapayım mı, yapmayayım, iyi mi, kötü mü? Fikir fikirden üstündür. Oturup istişare. Bu Allah bunu emretmiştir. Bu güzel bir şeydir. Allah'a istihare etmek, istişare etmek istihare değildir buna. Yani istihare nedir? Ya Rabbi, ben seni görmüyorum. Ama sen beni duyup işitiyorsun. Ben seni görmüyorsam ama seni içimde hissediyorum. Her evrende seni görüyorum. Sana inanıyorum. Rabbimsin. Çünkü gaybsin şu anda bize. Ama gücün, her şeyin inanırım. Zaten o gaybe inanmak seni cennete sokar.
Her şey senin elindedir. Dünyayı, evreni yaratmadan önce elli bin sene önce benim masirim ne olur onu bilirsin. Ben bu işi yapacağım. Yapmayayım mı, yapmayayım mı? Sana ben danışıyorum. Onun için Resulullah dua hadisinde derdir ki Ya Rabbi sen bizim için tedbir yap. Biz tedbiri beceremeyiz. İyi bir tedbir yapamayız. Tedbiri, yolu sen göster bize. Planı sen kur bizim için. Sen rüya, istihare ediyorsun. Ya Rabbi bu işi yapayım yapmayayım. Bu kadınla evleneyim evlenmeyeyim. Bu ticareti yapayım mı yapmayayım. Bu savaşa gireyim mi girmeyeyim. Hatta Resulullah diyor küçümsemeyin. Telliğin, bu telliği alayım mı almayayım mı? Bu telliğim kırıldı mı? Allah'a istihare edeyim. Bunu tamir edeyim mi yoksa atayım mı? Her şeyde Allah'a istihare edecek. Hakiki mümin böyledir. Her şeyin kaynağına dönüyorsun. Bir zarar değil. Allah sana yol gösteriyor. Çeşitli yol gösteriyor. Tabi istiharenin namazı da var. Namazı nedir? İki rük'at normal namazdır. Ondan sonra namaz nedir? Yani sen Allah Teala huzuruna çıkmanın kapısıdır, açıldı. Kapı açıldı senin için. O namazdan. İhram tekbiriyle girdin Allah Teala salamdan sonra dua edesin. İstihare duası var. Bu dediklerimizin Arapçası istihare duası meşhurdur. Ya Rabbi bu iş sen bilirsin. İş hayırlıysa yaparsın. Ben sana güveniyorum. Senden istiyorum. Sen her şeye hakimsin. İstihare ettin. Allah Subhanahu Teala sana yol gösterir. Her şey onun elindedir. Çi şekil yol gösterir. Bir, sen hangi işe gireceksin ona kalbin açılır. Hangi işe he? Senin hayırlı değil, ya sıkıntı ya keşke ben bir işi yapmasam. İçinde bir sıkıntı düşer. Ama hangi iş hayırlıdır senin için onu için böyle bir ferahlanır. Ya Allah Bismillah dersin, tevekkül edersin. Demek ki Allah sana yol göstermiş. Ha şeytan gelir beni karıştırır. Evet şeytan gelir. Kime gelir? Şeytan adamına gelir. Ama hakiki mümine gelemez. Karıştıramaz seni. O gücü yoktur. Ama sen istihareyi inanarak yapmıyorsun. Aynı ayetel kürsüyü inanarak okumuyorsun. Adet gereği okudun, üfledin, uyudun. Ya rüyamda yine şeytan geldi. Acayip rüyalar gördüm. E hani Resulullah diyor ayetel kürsü okuyan sabaha kadar Allah'ın koruması altındadır. Şeytan yaklaşamaz sana. E sen inanarak okumamışsın. Onun için istihare de inanarak yapsan şeytan seni karıştıramaz. Bu birinci. İkinci, Allah Teala daha bir yol var. O da Allah bilir onu. Hangi kuluna verir, hangisine vermez. O da nedir? Rüya görürsün. Salih bir rüya görürsün. Rüyanda sana müjde olarak yen direkt gösterilir bu işi yap, yen Güzel bir şeyden öğüt verir mesela sana. Güzel bir amelden. Onu görersin. O rüya salih rüyadır. İstihare budur. Evet, soruda daha ne var idi?
Kötü bir şey gördüğü zaman istihare yapmış ama rüyasında kötü bir şey görmüş. O işten vazgeçmeli mi?
İşte o kötü şey eğer kötüyse, o rüya hakikiyse evet, onu sen kalbinde açıklarsın. Biz bilemeyiz burada. Sen hakiki kuluysan, hakiki istihare etmişsen onu sen karar verirsin. Evet.
Hocam bu namaz kılmadan istihare yapılır mı? Mesela
Yapılır. Yapılır. Her sünnet namazından sonra yapılır. Ha hiç kılmadın namaz, elini kaldırdın, bu da istiharedir. Ama şimdi istihara marasimiyle yapılmak daha iyidir. Ama her zaman istihare edebilirsin. Elini kaldırdın, dua istiharedir zaten. İstihare duadır. Dua istiharedir. Ama marasimiyle yaptın daha güzel olur. Anlatabildim mi? Mesela ben her zaman namaz kılıyorum ama Allah, Resulullah koyduğu namazları kılmak sünnetler daha evledir. Onun için namazsız da olur. Ama ben yani sen ne kadar önem veriyorsan istihareye Allah-u Teala cevap verir. Ben ya kuşanıyorum çürük hat namaz kıl istihare işte ferzı kıldıktan sonra ya Rabbi işte hallet bizi. Ha, tamam. Ne oldu bu? Allah niyetine göre verir. Onun için rüyada da kötü görürsün görmezsin bunu kim bilir? Şeytan girdi girmedi ama sen ciddi ol. Özel. Ben senin yanına özel bir iş için özel bir randevu aldım geldim. Ha gelmişken o dört kuşu bir taşta vurayım. Ciddiyet orada belli eder. Onun için sen Allah'tan özel bir randevu alıyorsun. Mesele ciddiyettir. Ama her zaman kapı açıktır, istihare edebilirsin. Evet.
Yine
Ama adet haline getirmemek lazım. Yani o acele olur insan bir yerdedir, istihare edemiyor, namaz kılamıyor. Ya Rabbi elini kaldırır. Yani namazdan sonra zamanı yoktur. İki üç at özel namaz kılsın. Zaten istihare özel zamanlarda olur. En güzeli gecenin üçte bir, son üçte birindedir.
normal gündüzlerde yap.
Gündüzler de olur. Yani karahiyet vakti olmasın. Ne zaman kalktın, iki üç at kılıp istihare edesin. Evet.
Hocam mesela iş, işten birini karar verdik. Tamam bunu yapayım dedik. Sonra istihare sabah doğru mudur?
Sonrası ne oldu?
İstihare yapmak doğru mudur? Yani ka- karar verdik. Yani ikiden birini yap, bunu yapayım dedik.
Ya tabii karar verdikten sonra yapacaksın. Yani de karar vermemiş. Karar verdim ama bir dur Allah'a da bir istihare edim. He? Yani danışım, istih istişare edim. Allah'tan ne karar çıkar bize? Bakarsın sen karar verdin için kap sıkılır, ondan sonra vazgeçersin. Evet.
bu namaz
Bu istiş, istihare işi arkadaşlar takva işidir aslında. Bu böyle değil siyah beyaz. Elinde değnek var böyle vur bu olur bu olmaz. Bu seninle Allah'ın arasında samimiyete, ciddiyete bağlıdır. Evet.
Bu namaz kılınmadığında yine o istihare duası okunuyor mu hocam?
Okunur tabi.
Okunuyor.
Okunur.
Arapça okumak şart mı?
Arapça okumak evledir ama şart değil. Allah Teala her dilden dili yaratmış, sahibidir, bilir. Arapça okuyabilirsen mükemmeldir. O değilse şart değil. Yeter ki sen Allah-u Teala'ya derdini anlatman lazım.